Zor bir karar verdik biz. Çocuğumuz ufak yaşta olduğu için. Son evreyi beklemelerine de gerek yok olduğunu biz yaşayarak gördük.
Kaan'cığım bir geceyi geçirdin.
Yani ameliyat güzeldi. Ama ilk evet babam zaten şaşırdı yani.
Bu kadar.
Biz bayağı bir gezdik. Ben bu kadar beklemiyordum.
Aha.
Hastane dışına çıktık, parka geçtik, Migros'a geçtik.
Migros'a. Aha.
Yani bayağı bir yürüdük. Hatta
Bu kadar beklemedim dedim bana. Neden? Çünkü hanım da ameliyat olmuştu. Şimdi hanımefendiyi biz yatırdık. <laughs> Hayır, sadece istirahat için yatıyor. Yanlış anlaşılmasın. Bir problemi yok. Seninkiyle delikanlının
Çok büyük fark var.
evet, ne gibi farklar var?
Ben 2 gün 2019'da oldum ben.
Sen ne zaman olmuştun? Çok da eski değil aslında, değil mi?
Değil, 4 sene.
Evet.
Ben 2 gün hiç kendime gelemedim. Ama çocuğum hemen bir saat sonra yürütüldü. O yüzden yani ben hiç bu kadar.
Bu daha farklı bir deneyim oldu, değil mi?
Evet, çok. Tabii tabii, ben yani hiç kendime görmediğim şeyleri burada gördüm.
Evet.
Çok memnun valla, çok güzel yani ameliyatı, evet.
Konforlü. O zaman nazar boncuğu.
Evet.
takıyoruz aynen hocam.
Nazar boncuğu.
Evet, nazar boncuğu.
<laughs>
Kaan'cığım yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.